Merhaba öncelikle herkese. Şimdi de kimya için yapacağız. Kimyada şöyle söyleyeyim. Ben hız ve renkle hazırlanmıştım. Aydın Yayınları'yla hazırlanmıştım. Arkadaşlar kimya bilimine bir hafta vermenizi öneririm. Bir haftada kesinlikle biter ve bu alışma sürenizde olur. Atom ve periyodik sistem yine bir hafta veriyorum ben. Kimyasal asit türleri etkileşim arkadaşlar 2 hafta olabilir ama bence bir hafta, ama kişinin seviyesine göre 2 haftada olabilir, unutmuş olabilir. Bunlara normalde ben bir hafta veriyorum ama siz 2 hafta, yani 1 ile 2 hafta arası, 1,5 hafta gibi günler ve zaman ayırabilirsiniz. Doğa ve kimya bir gün diyorum arkadaşlar. Yani 6 sayfa zaten, 6 sayfa test toplasanız 30-40 soru, yani 6 sayfada okusanız bir günde, bir saatte bitebilecek bir konu. Kimyanın temel kanunları şöyle çıkmıyor arkadaşlar, çıkmıyor. Ama üzerinde durulması gereken bir konu. Burada birkaç yer var. Bu birkaç yer size AYT kimyada lazım olacak. Bu yüzden bir haftada buna vermenizi öneriyorum. Karışımlar, burası beni zorlamamıştı ama asitler, bazlar, tuzlar beni gerçekten zorlamıştı. O yüzden 2 hafta veriyorum. Şöyle ben AYT ile birlikte ilerletmiştim. Bu yüzden hani soy metaller falan filan beni çok fazla zorlamıştı. Karışımlara arkadaşlar 2 haftada karışımlara verirsek burası yine bir günlük bir şey. Yani ben genel olarak şöyle en sona branş denemeleri kalacak şekilde 3 ay vermiştim. Yani bu senede hazırlanacağım için 3 ay TYT kimyaya veriyorum. Sonunda branş denemeleri çözmeye özen göstererek, yani konuları şöyle göstereyim. Hızlıca bitirerek geçmek. Sadece burada karışımlar ve maddenin halleri kalmış gördüğünüz gibi. Kimya her yerde ve burası da bitmişti bende. Arkadaşlar bu yüzden bence 2 ayınızı bile almaz. Hızlandırırsanız daha iyi olur sizin için. Çünkü AYT daha önemli. Öncelikle kanal önerileri. Kanal önerileri Kimya Adası. Benim hocamda Görkem Şahin vardı. Onu da öneririm. Kaynak olarak Palme, Aydın ve kimyayı sadece Orbital yayınlarını öneririm. Orbital yayınları sadece kimya üzerine bir yayın. Böyle yani arkadaşlar. Bir de bunu en sonda TYT Ritim Kimya Soru Bankası. Bunu öneriyorum arkadaşlar. Bu da güzel. Bitmeye yakın. Bunu da çözebilirsiniz. Sevgiler.